Arkadaşlar merhaba. Bir önceki bölümde Events kısmındaki bazı savaşları oynamıştık.
Event.
Ee, bu bölümümüzde de
Campaign.
Campaign kısmındaki Umbra'nın beşinci kısmını baştan sona bitireceğiz. Hemen başlayalım. Şu an takımımızın gücü dokuz bin yetmiş yedi, karşı takımın gücü yedi bin yüz.
Ready for battle.
Yeni bir haritada oynayacağız. Yeni bir mekanda. Köprünün üzerinde.
Airstrike.
Tek dalga.
Excellent.
Airstrike's over. Finish them.
E M P.
Their electronic is down. One less, but stay focused. That must hurt. One less, but stay focused.
Bunu da aldık.
Mission complete. Level up.
Level on yedi olduk. Oyunun bize verdiği ödül yeni bir kahraman. Carson Moss. Aktif edelim. iki yıldız seksen altı gücünde ve yedi yüz yirmi kullanıyor. Eğitelim. Kaça kadar? on ikiye kadar eğitebiliyoruz. bin yüz altmış dokuz oldu gücü. Ekipmanlarını da verelim diyecektim. Hepsini veremedik. Bunları verdik. Daily Ops kısmı, e, level on sekizde açılıyormuş.
Campaign.
Şu an biz yedi, level on yediyiz. Yani bir sonrakinde açılacak. E, başka da şu özel güçlerden birini Recharge yerine, aynen Recharge daha iyi aslında. Bununla değiştirelim.
Deploying unit. Airstrike.
Airstrike's over.
Yine tek dalga oynuyoruz.
Again.
Finish them.
Flawless.
Let's do this. This is looking good.
Airstrike. Flawless.
Airstrike's over. Finish them. Soldier down. Well done.
Bir adamımız öldü ama biz kazandık.
Victory. Victory.
C'ye başlayacağız. Karşı takımın gücü on bin beş yüz. Bizim gücümüz dokuz bin yetmiş yedi. Önce Walker'ı bir eğitelim. Başka da eğitebileceğimiz kimse yok. dokuz bin iki yüz ona on bin beş yüz. İlk denemede alabilir miyiz?
Ready for battle.
Büyük ihtimalle alamayız ama şansımızı bir deneyelim.
Airstrike. Flawless.
Çok fazla kişiler ve tek dalga.
Airstrike's over. Finish them.
Again.
Let's do this. We got one.
Airstrike. Excellent.
Airstrike's over. Finish them.
Şu kişiyi de alırsak aynen alın
Again.
Let's do this.
hemen. Güzel.
That must hurt.
Bir kişi kaldı. Onu da almak üzereyiz.
This is looking good.
Onu da aldık.
Mission complete. Mission complete.
Karşı takımın gücü on bir bin üç yüz elli. Bir de ödülümüz varmış. Onu alalım. Birini güçlendirebiliriz. Montaine'i güçlendirelim. Eğitelim daha doğrusu. Başka, evet, başka bir tane daha eğitebiliriz. Alex Nolan sağlıkçı. Megan'ı güçlendirsek bin sekiz yüz yirmi yedi oluyormuş. Megan'ı güçlendirsek. Hatta bunu da güçlendirelim ve evet, başka da güçlendireceğimiz kimse yok. dokuz bin beş yüz doksan altı doksan dokuz gücümüz var.
Ready for battle.
Girelim bir savaşa.
Airstrike. Flawless.
Yine tek dalga.
Airstrike's over. Finish them.
Again.
Let's do this.
Şu arkada da bir adam var.
We got one.
Airstrike.
Bir adamlarını öldürdük bile.
Excellent.
Airstrike's over. Finish them.
Again.
Onlar da bizim bir adamımızı aldı.
Let's do this. Soldier down.
Excellent.
Evet, bizim bir adamımız daha öldü.
Airstrike.
Onların da bir adam ölmüş. Şuraya atarsak
Excellent.
Airstrike's over.
bombayı.
Finish them.
Füzeleri. Hadi alabiliriz bu insanları da.
Again.
Hadi.
Bu ne istiyor?
Airstrike.
Eğitmeyelim ya da. Füzeyi kullanırsak
Airstrike's over.
Again.
Let's do this. We have a casualty.
alamadık. Çok az canı kalmıştı ama alamadık.
Mission failed. Mission failed.
Maalesef buradaki adamlar çok güçlü.
Arena.
Tabi bu sürede de bize on beş tane daha arena enerjisi gelmiş.
Deploying units.
Onları harcayalım.
Deploying units.
Evet, bu sefer güçlü bir rakip geldi. dokuz bin üç yüz gücünde. Yani hemen hemen bize yakın biri.
Airstrike. E M P.
Their electronic is down. Got one. Their electronic is down.
Tabii ben özel gücümü değiştirmeyi unutmuşum. Diğerini alacaktım normalde.
Airstrike.
Airstrike's over. Finish them.
E M P.
Their electronic is down. Their electronic is down.
Geriye bir adam kaldı. Onu da aldık.
That must hurt.
Victory. Victory.
Şunu değiştireceğiz. Bunun yerine
Ready for battle.
bunu alacağız. dokuz bin dört yüz gücünde biri geldi. Girelim onunla da.
Airstrike. Flawless.
I'm back on track.
Again. Flawless.
Let's do this. Airstrike's over. Finish them.
Airstrike.
Airstrike's over. Finish them.
Again.
Let's do this.
Bunu almak üzere. Çok az canları kaldı.
Excellent.
Şu arkadakini alabilirsek.
Airstrike's over. Finish them. This is looking good.
Arkadakinin gücü yenileniyor ama alacağız herhalde onu da.
Airstrike.
I'm back on track.
Aynen. Onu da aldık.
Mission complete.
Biraz daha ilerlemiş olduk. Tabii bu nasıl bir sürede geliyor acaba? Onu tam olarak bilmiyorum. Ama bu satın almayı, e, günde on kere yapabiliyormuşuz ve gördüğünüz gibi fiyatı da artmış. yüz olmuş. Normalde elliye almıştık biz.
Campaign.
Evet, bu videoda kampanyada Umbra kısmını geçmeye çalıştık beşincisini ama maalesef yapamadık çünkü çok güçlüler.
Bir sonraki bölümde Elias kısmına başlayıp bunun birinci kısmını bitirmeye çalışacağız. O yüzden bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, düşüncelerinizi bana yorum olarak bildirirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.